Kıymetli öğrenciler, Fen ve Fizik günlüklerine hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz Fen bilgisi olacak tekrar. Madde konusuna yine devam ediyoruz. Tekrar herkese başarılar diliyorum. Maddenin ısı ile etkileşimi. Maddeleri oluşturan taneciklerin her birinin farklı hızları ve enerjileri vardır. Sahip oldukları hızlara ve enerjilere bağlı olarak da birbirlerine çarpışarak enerji birbirlerine yaparlar, aktarırlar. Çarpışma sonucunda ilk duruma göre hızları ve enerjileri değişir. Hızlarının ve enerjilerinin değişmesine de aldıkları ya da verdikleri ısı miktarı da nedir? Etkilidir. Sıcaklık nedir? Maddeleri oluşturan taneciklerin ortalama hareket enerjileridir ve termometre ile ölçülür. Birimi santigrattır yani derecedir. Isı ise sıcaklıkları farklı maddeler arasındaki aktarılan enerjidir. Aynı zamanda bir maddenin sahip olduğu taneciklerin toplam enerjisi olarak da ifade edilir. Birimi joule'dur ya da kaloridir. J ya da cal diye yazılır. Peki devam eden kıymetli öğrenciler. Öz ısı. Zaman zaman gittiğiniz parklarda fotoğraflardaki gibi ayakları genellikle metal, oturmak, sırt dayamak için tasarlanmış bölümleri tahta olan banklar gör-, görüyoruz parklarda. Bu bankları güneşli ve sıcak yaz günleriyle soğuk kış günlerinde de gözlemlerseniz farklılık hissedilebilir. Metal kısmının güneşli ve sıcak yaz gününde tahta bölüme göre sıcak, soğuk kış gününde ise daha soğuk olduğu hissedilir. Bankın yapıldığı tahta ve metal bölümler aynı güneş enerjisini eşit süre almasına rağmen sıcaklık değişimleri ve son sıcaklıkları farklıdır. Bu farklılığın sebebi maddelerin cinsinin yani öz ısılarının farklı olmasıdır. Benzer şekilde özdeş kaplardaki miktarları ve ilk sıcaklıkları eşit su, zeytinyağı özdeş ısıtıcı, ısıtıcılarla eşit süre ısıtılırsa son sıcaklıkların farklı olduğu görülür. Örneğin yanında yirmi litre iki yüz miligram ya da iki yüz mililitre zeytinyağı, yani mavi olan kap su, hafif bile yeşilimsi kap ise zeytinyağıyla dolu. Ve bunlar miktarları aynı. iki yüz mililitre. Ve ikisi de aynı sıcaklıkta ne yapılıyor? Isıtılıyor.
Şimdi burada öz ısıları farklı olduğu için ısınma ısıları da ne olacak? Farklı olacak. Su ve zeytinyağı örneklerinde görüldüğü gibi eşit ısı alan farklı maddelerde sıcaklık değişimleri farklı miktarda olur. Bu farklılığın sebebi maddelerin öz ısılarının farklı olmasıdır. Eşit miktarlardaki farklı cins maddelere eşit ısı verildiğinde öz ısısı küçük olan maddeler daha çabuk ısınırken öz ısısı büyük olan maddeler ise daha geç ısınır, geç soğur. Tekrar burayı almak istiyorum kıymetli öğrenciler. Burası çok önemli. Kısaca biz burada ne diyeceğiz? Öz ısısı küçük olan maddeler daha çabuk ısınıp daha çabuk soğurken öz ısısı büyük olan maddeler ise daha geç ısınıp daha geç soğar. Eşit miktarlardaki farklı cins maddeler eşit ısı verildiğinde öz ısısı küçük olan maddede sıcaklık artışı fazla olduğundan son sıcaklığı daha büyük ölçülür. Yani eşit ısı alan su ve zeytinyağının son sıcaklıkları ne olacak? Farklı olacak. Şimdi burada belli maddelerin öz ısıları verilmiş kıymetli öğrenciler. Bazen sorularda bunlar çıkabiliyor. Peki bunlara bakmadan önce öz, öz ısı nedir? Yani bu maddelerin öz ısılarına bakmadan önce öz ısının tanımına bakalım. bir gram maddenin sıcaklığını bir derece arttırmak için gerekli ısı miktarına biz ne diyeceğiz? Öz ısı diyeceğiz. Öz ısı küçük c harfiyle gösterilir. Birimi kalori gram çarpı santigrat ya da joule bölü gram çarpı santigrat olarak ne yaparız? İfade ederiz. Öz ısı madde miktarına bağlı olmayıp maddenin cinsine yani türüne bağlıdır. Saf maddeler için ayırt edici bir özellikken yani her maddenin kendine özgü bir öz ısısı vardır. Kıymetli öğrenciler, burası çok önemli. Kısaca biz ne diyeceğiz? Öz ısısı büyük olan madde geç ısınıp geç soğurken öz ısısı küçük olan madde erken ısınıp erken soğar. Yani öz ısısı büyük olan madde geç ısınıp geç soğurken öz ısısı küçük olan madde erken ısınıp erken soğur. Yani bunları kesinlikle bilmemiz lazım. Çünkü sürekli sorularda karşımıza tablo şeklinde, grafik şeklinde çıkabiliyor kıymetli öğrenciler. Suya baktığımız zaman öz ısısı dört virgül on sekiz, buz iki nokta üç, zeytinyağı bir nokta doksan altı, alkol iki nokta elli dört, cıva sıfır nokta on iki, bakır sıfır nokta otuz yedi, demir sıfır nokta kırk altı, alüminyum sıfır nokta doksan bir, gümüş sıfır nokta iki yüz otuz dört, nikel sıfır nokta kırk beş. Yani her maddenin doğada öz ısısı nedir? Farklıdır. Yani biz ne diyeceğiz bu tabloya bakarak? Öz ısı madde miktarına bağlı değildir. Maddenin cinsine, türüne bağlıdır. Yargısını ne yapmamız lazım? Çıkartmalıyız. Peki devam edelim kıymetli öğrenciler.
Öz ısı küçük olan gümüşte sıcaklık artışı fazla, öz ısı büyük olan alüminyumda sıcaklık artışı az olur. Zaten burada da küçük bir deney yapılmış. Örneğin uzunlukları, kalınlıkları ve ilk sıcaklıkları eşit alüminyum, demir, gümüş, metal çubuklar birer uçlarında eşit süre ısıtılıp son sıcaklıkları ölçüldüğünde gümüşün son sıcaklığının daha fazla olduğu görülür. Çünkü öz ısısı küçük olduğu için sıcaklık artışı daha fazla olacaktır. Şekildeki gibi özdeş iki tane sıcak su torbasına eşit sıcaklık ve miktarlarda su ve alkol konulduğunda içinde su bulunan torbanın çevresine daha çok ısı verildiği görülür. Suyun öz ısısı alkolün öz ısısından daha büyük olduğu için toplam ısı enerjisi daha fazladır ve çevreye aktardığı ısı enerjisi de daha fazla olacaktır. Burada suyun öz ısısı alkolün öz ısısından daha büyük olduğu için kıymetli öğrenciler. Devam edelim. Benzer şekilde sipariş verdiğiniz pizza geldiğinde üzerindeki kaşarın diğer malzemelerden daha sıcak olduğunu fark edersiniz. Ancak kısa bir zaman sonra kaşarın diğer malzemelerden daha hızlı soğuduğunu hissedersiniz. Kısa geldiği zaman sıcaktır ama birkaç dakika sonra hemen ne olur? Soğur ve sertleşir. Bunun sebebi de kaşarın öz ısısının küçük olmasıdır. Çünkü öz ısısı küçük olan maddelerin sıcaklıkları hızlı artar ve hızlı azalır. Çabuk ısınıp çabuk soğur. Yani aynı deniz ve karaların ısınıp soğuması gibi. Karalar e, daha çabuk ısındığı için akşamları soğuktur. Denizler de geç ısınıp geç e, soğuduğu için geceleyin denizler daha ılıktır. Farklı maddelerden yapılmış ısı iletim aletindeki uzunlukları ve kalınlıkları eşit metallerin şekildeki birer uçlarını mumla met- metal iğneler yapıştırılıyor. Birleştirilmiş uçları da ısıtıcı ile ısıtıldığında öz ısısı küçük olan metalin ucundaki toplu iğne daha kısa sürede düşer. Çünkü öz ısısı küçük olan metal aldığı ısıyı diğer ucuna daha kısa sürede ne yapacaktır? İletecektir. Bazen bu deneyle ilgili bazen yeni nesil sorularda da yorum şeklinde sorular gelebiliyor kıymetli öğrenciler. Isı iletim aletinde öz ısısı küçük olan maddeden raptiye önce ne yapar? Düşer. Peki devam edelim. Öz ısı saf maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Öz ısı küçük olan maddelerin sıcaklıkları hızlı artar ve hızlı azalır. Bu nedenle elektrikli radyatörlerde su yerine yağ kullanılır. Çünkü yağın öz ısısı küçük olduğundan hemen hızlı bir şekilde ne yapacak? Prize takar takmaz hızlı bir şekilde ısınacak ve hemen ısı verecek ortama. Fakat su olsaydı geç ısınıp geç soğuyacaktı ve bu yüzden daha fazla elektrik parası daha çok gelecekti. Bu yüzden elektrikli radyatörlerde öz ısısı küçük olan sıvılar kullanılır. Daha fazla elektrik yakılmasın diye ya da tüketilmesin diye.
Peki devam edelim kıymetli öğrenciler. Isı kütle ilişkisine bakalım. Isının kütle olan etkisini inceleyeceğiz. Yanda özdeş üç tane e, cam bardak verilmiş. Yani kaplara eşit miktarda farklı sular, e, yani farklı miktarda su doldurulmuş. E, ısıtıcının gücü aynı, sıcaklıkları aynı ve bunun ısı kütle olan ilişkisini ne yapacağız? İnceleyeceğiz. Özdeş K L M kaplarında sıcaklıkları eşit ve yirmi derece olan sular konulup özdeş ısıtıcılarla kaynayıncaya kadar ısıtıldığında kaynama sürelerinin farklı olduğu gözleniyor. K kabındaki su en kısa sürede, M kabındaki su en uzun sürede kaynayacaktır. Çünkü M kabındaki suyun miktarı en fazla, K kabındaki suyun miktarı en azdır. Şimdi değerli kıymetli öğrenciler, K'ya baktığımızda elli gram, L'ye baktığımızda yüz gram, M'ye baktığımızda yüz elli gram. M kabı daha geç ısınacak ama en çabuk olan kim olacak? K olacak. Miktar azaldıkça kaynama süresi ne olacak? Kısalacak. Yani az oldu mu daha çabuk kaynayacak. Peki devam edelim. yüz derece sıcaklıktaki kütlelerin farklı sulara da buz atılıp eritildikleri buz miktarları karşılaştırılırsa X kabındaki suyun en fazla, Z kabındaki suyun en az miktarda buz erittiği fark edilir. Çünkü erittikleri buz miktarlarının sahip oldukları ısı enerjileriyle nedir? Orantılıdır. Eşit sıcaklıklardaki sulardan kütlesi fazla olan daha çok buz eritir. O zaman yüz derece başlangıçta yüz dereceydi. iki yüz gram su vardı. Burada da yüz gram su var. Yani kısaca kimin miktarı daha fazlaysa o daha çabuk, o daha fazla buz eritecek. Ama miktarı az olanın, atıyorum yüz, burada yüz gram su var ama sıcaklığı yüz, yüz derece. En fazla dört tane buz attığın zaman yavaş yavaş ısı ne olacak? Düşecek. Fakat burada iki yüz gram yüz derece. E bakıyoruz ki iki katı atılmış. Ama yan tarafta X kabına gör, görüldüğü üzere e, burada da üç, e, burada dört, dört, sekiz, on iki tane. on iki tane buz atılmış. E, daha çabuk bunları hepsini ne yapmış? Daha eritmiş. Demek ki kabın miktarı arttıkça, yani sıvının miktarı arttıkça ve sıcaklığı da eğer bununla orantılı bir şekilde artıyorsa daha fazla buz eritir. Yani kısaca biz bu yargıyı ne yapabiliriz? Buradan çıkarabiliriz kıymetli öğrenciler. Peki tekrar devam edelim. Şekildeki gibi kütleleri eşit, sıcaklıkları farklı suların sahip olduğu ısı miktarları karşılaştırıldığında ise sıcaklığı fazla olan suyun ısı enerjisinin fazla olduğu görülür. Bu durumda kaplardaki suların ısı enerjisi arasında Z büyüktür R'den, R de büyüktür P ilişkisi vardır.
Verilen örneklere göre kütleleri farklı sıcaklıkları eşit sıvılardan kütlesi fazla olanın, kütleleri eşit sıcaklıkları farklı sıvıların sıcaklığı fazla olanın ısı enerjisi daha fazladır. Sonucuna ne yapılır? Burada ulaşılır. Kıymetli öğrenciler, buna benzer deneyler sürekli yeni nesil sorulardan geliyor. Soruları çözdüğünüz zaman e, maddenin miktarına, ilk sıcaklığına, son sıcaklığına e, bunlara çok çok dikkat etmeniz lazım. Özellikle grafik şeklinde sorular çıkıyor. Çok dikkatli okumak gerek. Peki devam edelim. Özdeş, özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılan maddeler eşit miktarda ısı enerjisi ne yapar? Alırlar. Sıcaklık kütle ilişkisine bakalım. Yaz mevsiminde tatile gittiğinizde su dolu olan kovayı uzun süre güneş ışığı altında bekletip sıcaklık değişimini hiç gözlemlediniz mi? Bir kaba dolu soğuk su doldurduğunuz zaman, güneşe bıraktığınız zaman birkaç saat içerisinde su ne olacak? Hafif ılık, ılık tarzında ılıklaşacak. Yani e, güneşten gelen ısı ne yapacak? Suyu yavaş yavaş ısıtacak ve bir müddet sonra suyun ısını olacak, sıcaklığı değişkenlik gösterecek. Uzun süre güneş ışığı altında kalan kovadaki suyun sıcaklığı artacaktır. Ancak gün boyu güneş ışığı alan deniz suyunun sıcaklığı kovadaki suyun sıcaklığı kadar artmaz. Bunun sebebi acaba nedir? Miktarları çünkü nedir? Farklıdır. Kovadaki suyun miktarıyla koca denizin miktarı birbirinden farklı olduğu için az olan daha çabuk kaynayacaktır. Daha çabuk ısınacaktır. Doğru cevabımız bu olacak kıymetli öğrenciler. Otellerde çocuklar ve yetişkinler için hazırlanan derinlikleri ve büyüklükleri farklı havuzlardaki sular da eşit miktarda güneş enerjisi alır. Ancak çocuk havuzu suyun sıcaklığı günün ortasında yetişkin havuzlarının suyun sıcaklığına göre daha fazla ölçülür. Çünkü burası eğer yetişkinlerin havuzuysa o zaman miktarı daha fazladır. Ama çocukların girdiği havuzun miktarı daha az olduğu için daha çabuk ısınacak, daha fazla ısı ne olacak? Artacak. Küçük havuzdaki suyun sıcaklığı daha fazla artar. Çünkü miktarı az. Peki devam edelim. Şekildeki gibi özdeş kaplara eşit sıcaklıkta farklı miktarlarda sıvılar konulup özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılırsa son sıcaklıkları farklı olacaktır. Çünkü kütlesi az olanındaki toplam tanecik sayısı daha az olduğundan tanecik başına düşen enerji miktarı daha fazla olacaktır. Örneklere göre eşit ısı enerjisi alan kütleler farklı aynı cins maddelerden kütlesi az olan sıcaklığı daha fazla artar. Isının kütle, öz ısı ve sıcaklık değişimiyle ilişkileri incelendiğinde bir maddenin sıcaklığını değiştirmek için gerekli ısı miktarına bakalım. Isı miktarı büyük Q harfiyle gösteriliyor kıymetli öğrenciler.
Isı miktarı büyük Q harfiyle gösteriliyor. Kütle M harfiyle gösteriliyor. Öz ısı küçük C harfiyle gösteriliyor. Sıcaklık değişimi ise delta T ile gösteriliyor. Biz delta T'yi de kendi içinde açtığımız zaman, yani sıcaklık değişimi T son eksi T ilk ne yapacağız? Yazacağız. Yani maddenin ilk sıcaklığı ve son sıcaklığı bu şekilde hesaplayacağız. Peki devam edelim kıymetli öğrenciler. Öz ısı ısı ilişkisine bakalım. Öz ısı bir gram saf maddenin sıcaklığını değiştirmek için gerekli enerji miktarıdır ve maddenin cinsine göre ne yapar? Değişkenlik gösterir. Örneğin özdeş kaplardaki kütleleri ve sıcaklıkları eşit sıvılar özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtıldıklarında aldıkları ısı enerjileri ne olacak? Eşit olacak. Ancak son sıcaklıkları farklı ölçülür. Çünkü her sıvının sıcaklığını arttırmak için gerekli enerji miktarları öz ısıları nedir? Farklıdır. Öz ısısı küçük olan maddenin sıcaklığı daha hızlı artarken öz ısısı büyük olan maddenin sıcaklığı daha yavaş artacak. Son sıcaklığı düşük olacaktır. Burada zeytinyağı alkolden, alkol da sudan ne yapacak? Son sıcaklığı da yüksek olacak. Kalınlıkları ve uzunlukları eşit metaller birer uçlarında perçinleniyor. Yani birbirlerine perçinlenmek demek birbirine yapıştırmak demek. Yani kaynaklanmak demek. Yani kaynaklamak, yapıştırmak demek. Şurası. Üç metal parçayı ne yapmışlar? Burada birleştirmişler. Yani birleştirmek anlamında. Diğer uçlarında mum ile toplu iğne yapıştırılıp perçinlenen uçları şekildeki gibi ısıtılıyor. Bir süre beklendiğinde toplu iğnelerin bir iki üç sırasıyla düştüğü fark ediliyor. Bu durum bir numaralı iğnenin bulunduğu bakırın öz ısısının en küçük, üç numaralı iğnenin bulunduğu alüminyum öz, öz ısısının en büyük olduğu ne yapılır? Gösterir. E şimdi burada öncelikle bir iki üç sırayla düştü, düştüğüne göre o zaman bir kesinlikle kim olacak? Bakır olacak. Özüsü daha küçük olması lazım. Daha çabuk ısınacak. Sonra demir, sonra alüminyum. Kıymetli öğrenciler, burada özellikle bu deney çok karşımıza geliyor. Bakırın özüsü çok küçük olduğu için sıfır nokta otuz yedi daha çabuk ısınacak ve daha çabuk soğuyacak. Yani kısaca siz burada mumla ısıttığınız zaman burada en hızlı ısınan kim olacak? Bakır ve bakırın ucundaki toplu iğne ne yapacak? Düşecek. Sonra bakıyoruz ki demir sıfır nokta kırk altı hemen iki numara düşecek. Demirden sonra bakıyorum sıfır nokta doksan bir ile alüminyum geliyor. Ve derken bir, önce bir düşecek, sonra iki düşecek, sonra üç numara düşecek. Buna benzer geçmiş yıllarda bir TEOG sorusu var.
Peki devam edelim. Kıymetli öğrenciler, dersimiz buraya kadar. İki tane sorumuz var. İki tane sorumuzu da çözelim. Dersimizi bitirelim inşallah. Sıcaklıkları sırasıyla T bir ve T iki olan K ve L cisimleri şekildeki gibi temas birbirlerine temas ettiriliyor. Bir süre beklendikten sonra sıcaklıkları T üç olarak ölçülüyor. Buna göre yukarıdakilerden hangilerinin doğruluğu kesindir? Şimdi kıymetli öğrenciler, burası çok önemli, güzel bir soru. K cismi L cismine ısı vermiştir. K cismi L cismine ısı vermiştir. Burada şimdi bu yargıyı çıkarabiliriz ama çıkaramayabiliriz de. Çünkü burada K ile L'nin sıcaklıkları belli olmadığı için, yani ilk sıcaklıkları belli olmadığı için ben kesinlikle burada bir şey diyemem. Yani atıyorum burada K'nın yetmiş olsaydı L'nin de altmış olsaydı diyebilirdim. Mesela K'dan L'ye ısı geçmiştir. Kesinlikle burada K ile L'nin sıcaklıkları verilmediği için kesinlikle ben bire ulaşamam. Biri hemen ne yapıyorum? Şıklarda eliyorum. Peki devam edelim. L cismi K cismine ısı vermiştir. Aynı şekilde L'yi de bilmediğim için, K'yı da bilmediğim için burada da yorum yapamam. üçe bakalım. Aldıkları ve verdikleri ısı miktarı en sonunda ne olacak? Eşit olacak. T üçte. Evet. Doğrudur. Kesinlikle. dörde bakalım. T üç sıcaklığı T bir ve T iki sıcaklığı arasındaki bir değerdir. Kesinlikle T bir T ikinin ortasında kalan bir değerdir. Kısaca ne diyeceğiz? Ortalama bir sıcaklık alacağız. X'in toplamı yarısıydı. O zaman dört numara da doğru. O zaman doğru cevabımız ne olacak? D şıkkı olacak. Kıymetli öğrenciler. bir ile ikide T bir T ikinin sıcaklığı verilmediği için e, bu yorumu yapamayız. Peki devam edelim. Özdeş X, Y, Z kaplarındaki sulara ait sıcaklık zaman grafiği yukarıda verilmiştir. Grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi diyor ki suların kütleleri birbirinden farklıdır. Evet. Şimdi X'e baktığımız zaman X sıcaklık yirmi derece. on dakikada yüz derece ulaşmış. Y'ye baktığımız zaman on üç dakikada yüze ulaşmış. Z'ye baktığımız zaman yirmi dakikada yüze ulaşmış. Demek ki bunların bir kütleleri birbirinden kesinlikle nedir? Farklıdır. C'ye bakalım, kaplardaki suların kütleleri arasında kesinlikle Z'nin kütlesi Y'den, Y'nin kütlesi de X'ten büyüktür. Doğru.
A'ya bakalım. Sıcaklıkları yüz dereceye ulaşıncaya kadar suların aldıkları ısı miktarları eşittir. Kesinlikle yanlıştır. Çünkü burada madde miktarları farklı olduğu için aldıkları ısı miktarları yani enerjileri de ne olacak? Farklı olacak. A kalsın. D'ye bakalım. yirmi derece sıcaklıkta X, Y, Z kaplarındaki suların ısıları arası, arasında Z büyüktür Y'den, o da X ilişkisi vardır. Çünkü burada Z'nin miktarı Y'den X'ten büyük olduğu için bu yorumu yapabiliriz. Ama A şıkkına baktığımız zaman sıcaklıkları yüz dereceye ulaşıncaya kadar suların aldıkları ısı miktarları kesinlikle birbirinden farklıdır. Çünkü bunların miktarları birbirinden farklı olduğu için. Kıymetli öğrenciler, doğru cevabımız A şıkkı olacak. E, dersimiz bitmiştir kıymetli öğrenciler. Tekrar videoyu durdurup önemli olan noktaları tekrar edebilirsiniz. Bol bol soru çözmenizi tavsiye ediyorum. İnşallah verimli olmuştur. Tekrar kendinize çok çok iyi bakın. Başarılar diliyorum.